Merhaba arkadaşlar. Domatesleri toplarken nelere dikkat etmeliyiz? Sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Domatesler olgunlaşıyorsa en iyi hale geldiklerinde toplamak amacıyla filizleri her gün kontrol etmeye başlayın. Toplamaya karar verdiğiniz domatesi hasar görmemesi için filizleri destekleyerek nazikçe büküp koparın veya kesin. Olgun domatesler birkaç hafta boyunca buzdolabında saklanabilir. Ancak zamanla tatları azalır. Yeşil domatesler direkt güneş ışığına maruz kalmadan sıcak bir yerde tutulursa olgunlaşır. Yavaşça olgunlaştırmak için gazeteye sarın. Karanlık ve serin bir yere koyun. Çürümediklerinden emin olmak için sıkça kontrol edin. Taze domatesler elde etmeye devam, et, devam etmek için sağlıklı birkaç kişiden fışkın kesip alın. Daha sonra büyük bir saksıya alın. Sıcak ve güneş alan bir yere koyun. Bakımına önem gösterirseniz kışa doğru taptaze domatesler elde edebilirsiniz.